Merhaba saygıdeğer yatırımcılarımız. BalansFX'ten Fatih Toprak ben. Bugün sizlerle beraber günlük bültenimizi inceleyeceğiz. Piyasalar bugün hangi gündem maddelerine dikkat edebilir? yedi Mayıs Cuma günü haftayı kapatırken piyasaların gündeminde A B D istihdam piyasasına ilişkin sonuçlara ulaşacağımız tarım dışı istihdam ve işsizlik oranı verileri günün en önemli gelişmeleri olarak kaydedilmiştir. Kritik A B D verileri dışında Kanada'dan gelecek istihdam verileriyle Floransa'daki The State of the Union iki bin yirmi bir küresel ekonomi hakkında konuşması beklenen Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde gelişmeleri ayrıca takip edilebilir. Haftayı kapatırken piyasaların ana gündem verileri A B D verileridir. Euro dolar günlük analiz. Euro dolar günlük analizimizi incelediğimizde bir on dokuz doksan üzerinde kaldığı müddetçe kısa vadeli bir pozitif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de düşüşler alış fırsattır. Ek olarak bir yirmi yetmişin geçilmesi durumunda ise bir yirmi bir on ve bir yirmi bir on beş seviyelerine doğru yükselişler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise bir on dokuz doksanın altında dört saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile bir on dokuz elli ve bir on dokuz yirmi seviyelerine kadar da düşüşler izlenebilir. Sterlin dolar günlük analiz. Sterlin dolar günlük analizimizi incelediğimizde bir otuz sekiz seksenin üzerinde kaldığı müddetçe kısa vadeli bir pozitif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de düşüşler alış fırsatıdır. Ek olarak bir otuz dokuz yirmi beşin geçilmesi durumunda ise bir otuz dokuz yetmiş ve bir kırk on seviyelerine doğru yükselişler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise bir otuz sekiz seksenin altında dört saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile bir otuz sekiz elli ve bir otuz sekiz yirmi seviyelerine kadar da düşüşler izlenebilir. Dolar Japon yeni günlük analiz. Dolar Japon yeni günlük analizimizi incelediğimizde yüz dokuz altmış üçün altında kaldığı müddetçe kısa vadeli bir negatif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de yükselişler satış fırsatıdır. Ek olarak yüz dokuzun kırılması durumunda ise yüz sekiz seksen ve yüz sekiz elli beş seviyelerine doğru düşüşler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise yüz dokuz altmış üçün üzerinde dört saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile yüz dokuz doksan beş ve yüz on yirmi bir seviyelerine doğru yükselişler izlenebilir. Dolar Türk Lirası günlük analiz. Dolar Türk Lirası günlük analizimizi incelediğimizde indikatör üst noktası olan sekiz otuz dört doksanın altında kaldığı müddetçe kısa vadeli bir negatif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de yükselişler satış fırsatıdır. Ek olarak sekiz yirmi üçün kırılması durumunda ise sekiz yirmi ve sekiz on yedi seviyelerine doğru düşüşler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise sekiz otuz dört doksan üzerinde dört saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile sekiz otuz dokuz ve sekiz kırk üç seviyelerine kadar da satış baskısı izlenebilir.
Ons altın günlük analiz. Ons altın günlük analizimizi incelediğimizde bin yedi yüz doksan sekizin üzerinde kaldığı müddetçe kısa vadeli bir pozitif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de düşüşler alış fırsatıdır. Ek olarak bin sekiz yüz yirmi sekizin geçilmesi durumunda ise bin sekiz yüz otuz dokuz ve bin sekiz yüz kırk dokuz seviyelerine doğru yükselişler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise bin yedi yüz doksan sekizin altında dört saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile bin yedi yüz doksan ve bin yedi yüz seksen iki seviyelerine kadar satış baskısı izlenebilir. Bu tür bir geri çekilme izlense de yükseliş trendinin alt noktası olan bin yedi yüz yetmiş beşin üzerinde kaldığı müddetçe düşüşler alış fırsatı olmayı sürdürecektir. Gümüş günlük analiz. Gümüş günlük analizimizi incelediğimizde yirmi yedinin üzerinde kaldığı müddetçe kısa vadeli bir pozitif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de düşüşler alış fırsatıdır. Ek olarak yirmi yedi elli ikinin geçilmesi durumunda ise yirmi yedi yetmiş ve yirmi yedi seksen sekiz seviyelerine doğru yükselişler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise yirmi yedinin altında dört saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile yirmi altı altmış sekiz ve yirmi altı kırk altı seviyelerine kadar düşüşler izlenebilir. Ham petrol günlük analiz. Ham petrol günlük analizimizi incelediğimizde kanal alt noktası olan altmış dört yirminin üzerinde kısa vadeli bir pozitif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de düşüşler alış fırsatıdır. Ek olarak altmış beş seksenin geçilmesi durumunda ise altmış altı kırk beş ve altmış yedi dolar seviyelerine doğru yükselişler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise altmış dört yirminin altında dört saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile altmış üç elli ve altmış iki seksen seviyelerine doğru düşüş baskısı izlenebilir. DAX otuz endeksi günlük analiz. DAX otuz endeksi günlük analizimizi incelediğimizde yükseliş trendi sona erdi. on beş bin yüz yirminin üzerinde kaldığı müddetçe kısa vadeli bir pozitif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de düşüşler alış fırsatıdır. Ek olarak on beş bin iki yüz yetmiş beşin geçilmesi durumunda ise on beş bin üç yüz elli ve on beş bin dört yüz on beş seviyelerine doğru yükselişler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise on beş bin yüz yirminin altında dört saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile on beş bin kırk ve on dört bin dokuz yüz kırk seviyelerine kadar düşüş baskısı izlenebilir. Nasdaq yüz endeksi günlük analiz. Nasdaq yüz endeksi günlük analizimizi incelediğimizde on üç bin yedi yüz beşin altında kaldığı müddetçe kısa vadeli bir negatif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de yükselişler satış fırsatıdır. Ek olarak on üç bin altı yüz on beşin kırılması durumunda ise on üç bin beş yüz on beş ve on üç bin dört yüz beş seviyelerine doğru düşüşler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise on üç bin yedi yüz beşin üzerinde dört saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile on üç bin sekiz yüz ve on üç bin sekiz yüz doksan seviyelerine kadar da yükseliş baskısı izlenebilir.
Bitcoin günlük analiz. Bitcoin günlük analizimizi incelediğimizde sonlanan yükseliş trendinin alt noktası olan elli sekiz binin altında kaldığı müddetçe kısa vadeli bir negatif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de yükselişler satış fırsatıdır. Ek olarak elli dört bin yedi yüz doksanın kırılması durumunda ise elli üç bin yedi yüz doksan beş ve elli iki bin beş yüz seviyelerine doğru yük düşüşler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise elli sekiz binin üzerinde dört saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile elli dokuz bin üç yüz otuz beş ve altmış bir bin seviyelerine kadar da yükselişler izlenebilir. Ben Fatih Toprak. Fırsatlardan haberdar olmak için BalansFX kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Siz de açıklama kısmından web sitemize gidebilir, işlemlere başlayabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.